Efendim sırada dünya turu var. 7 kıtadan haberler geliyor ekranlarınıza.
Hasta la victoria siempre!
Venezuela, ABD'nin Karayipler bölgesindeki askeri hareketliliğini gerekçe göstererek Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'ni acil toplantıya çağıran bir mektup gönderdi. Mektupta Beyaz Saray'ın Venezuela'da rejim değişikliği hedeflediği kaydedildi. ABD'nin Karayipler bölgesinde eşi benzeri görülmemiş bir askeri yığınak yaptığı belirtildi. ABD güçlerinin Venezuela kıyılarına sadece birkaç mil uzaklıkta olduğuna işaret edildi. Bağımsız Devletler Topluluğu üyeleri Tacikistan'ın başkenti Duşanbe'de toplandı. Rusya, Azerbaycan, Belarus, Özbekistan, Kazakistan, Türkmenistan, Ermenistan ve Tacikistan liderleri örgüt kapsamındaki çoklu işbirliklerinin derinleştirilmesi ve Avrasya bölgesindeki güncel meseleleri ele aldı. Şangay İşbirliği Örgütü'ne gözlemci statüsünün verilmesine dair karar alındı. Fransa'da Gazze konulu toplantı yapıldı. Paris'teki toplantıya Dışişleri Bakanı Hakan Fidan da katıldı. Fransa Dışişleri Bakanlığı'nın ev sahipliğinde yapılan toplantıda Gazze'de sağlanan ve yürürlüğe girmesi beklenen ateşkes anlaşması, bölgenin yeniden inşa edilmesi, insani yardımın ulaştırılması gibi farklı konular ele alındı. Almanya'da insansız hava araçlarına karşı tatbikat başladı. Bavyera eyaletinde onlarca polis memuru Roadtex 2025 adı verilen yüksek riskli bir saha tatbikatının parçası olarak polis, ordu ve kurtarma hizmetlerinin katıldığı ortak bir terörle mücadele tatbikatına katıldı.
Belgian police have arrested six people as part of an investigation into
Belçika'da siyasetçilere yönelik terör saldırısı planladıklarından şüphelenilen 3 kişi gözaltına alındı.
the public prosecutor will.
Zanlıların ikamet ettiği evlerden birinde el yapımı patlayıcı düzeneğine benzeyen ancak çalışır durumda olmayan cihazla çelik bilye dolu çanta ele geçirildi. Filipinlerin güneyindeki Mindanao adası açıklarında 7,4 büyüklüğünde deprem oldu. Depremin merkez üssü Santiago kentinin 20 kilometre doğusu olarak açıklandı. Depremin ardından tsunami uyarısı yapıldı.